Tulareminin en sık klinik formu ülseraglandüler tularemi. Lenfadenopatinin en nadir görüldüğü tularemi tifoidal tularemi. Türkiye'de en sık orofaringeal tularemi. Gram negatif çomak identifikasyonunda yapılması gereken ilk test oksidaz testi. Non-fermentatif bakteri identifikasyonunda ilk tanısal test oksidaz. Oksidaz testi negatif, hareketsiz non-fermentatif asinetobakter. İnsan florasında bulunan fırsatçı ishal etkeni E. coli. Laktoz pozitif, indal pozitif, metalik refle veren gram negatif basil E. coli. Hamburgerle, yıkanmamış sebzelerle bulaşan ve kanlı ishal, sulu ishal, hemolitik üremik sendrom yapan E H E C. Verotoksin, Shiga-like toksini olan bakteri E H E C. E H E C'in hemolitik üremik sendrom yapan serotipi O yüz elli yedi H yedi, O yüz dört H dört. E H E C'in bağırsak ve böbrekte bağlandığı reseptör Globotriasilseramid. Sorbitollü MacConkey agar besiyerinde sorbitole etki etmeyen E H E C. Dışkıda en yoğun anaerob Bakterioides. Dışkıda en yoğun aerob E. coli. En sık üriner sistem enfeksiyonu E. coli. Turist diyaresinin en sık etkeni enterotoksemik Escherichia coli. Seren testi pozitif. Enteroinvazif Escherichia coli, Shigella. C A M P miktarını arttırarak ishal yapan E T E C, kolera. Uzun süreli sulu ishale neden olan E. coli, E P E C, enteroagglomeratif E. coli. Laktoz negatif hareketli, H iki S pozitif gram negatif çomak, Salmonella tifi. Peyer plaklarını invaze eden Salmonella tifi. Akut salmonella'nın tanısı anti-O. Salmonella'da bağışıklığı gösteren anti-H. Salmonella'da portörlük V antijeni. Tanısında Gruber-Widal deneyi kullanılan Salmonella. Tifo taşıyıcılığında en sık odak safra kesesi. Tifo tedavisinde ilk tercih kinolonlar. İnsan kaynaklı ishal etkeni bakteri Shigella. Bacillus, basilli dizanteri etkeni Shigella. Türkiye'de en sık görülen Shigella flexneri. Laktoz negatif, H iki S negatif, hareketsiz gram negatif ishal etkeni Shigella. Enfeksiyon dozu en düşük olan ishal yapan bakteri Shigella. Hemolitik üremik sendrom yapan laktoz negatif, gram negatif basil Shigella. İshalli olguda nörolojik bulgular Shigelloz. Pirinç yıkantı suyu şeklinde dışkı kolera. Kolera tanısında en sık kullanılan besiyeri alkalen peptonlu su. Deniz ürünleri yemeğiyle ishal Vibrio parahaemolyticus. Deniz ürünü teması sonrası ciltte büllöz lezyon Vulnificus. Martı kanatı şeklinde bakteri Campylobacter. Mikroaerofil ortamda kırk iki derecede üreyebilen Campylobacter. Antral gastrit, mide ülseri, mide kanseri, maltoma yapan Helicobacter pylori.